Merhaba Yazgi Mutfağı izleyenleri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir yemek tarifi paylaşacağız. Yemeğimizin adı kremalı patatesli köfte yapacağız. Kremalı patatesli köftemiz için gerekli olan malzemelerimiz 8-9 adet normal büyüklükte mantar, benimkiler biraz büyüktü, 7 tane kullanıyorum. Bir orta boydan biraz büyük patatesim var. Bir orta boy soğanım var. 3-4 diş sarımsak var. 250 gram kıymam var. Bir paket krema, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı ya da ayçiçek yağı olabilir. 1 çay kaşığı kekik, kuru kekik, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı ise tuzum var ve 4'te 1 oranında 200 mililitrelik su bardağı 4'te 1 oranında da galeta unum var. Haydi başlayalım. Tavuğumu ocağıma aldım. Üzerine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve piyazlık gibi doğradığım, çok iri, iri boyda piyazlık değil ama yani bir soğanın yarısını 3'e böldüm. Piyazlık doğradım. Şimdi bunları bir yağda çevireceğim. Soğanlarım yağda kızmaya başlayınca üzerine 2-3 diş sarımsağımı ilave ediyorum. İnce ince doğramış olduğum mantarlarımı da ilave ediyorum üzerine. Şimdi bunları kendi halinde pişirmeye bırakıyorum. Ben de o arada köftelerimi hazırlayacağım. Tavamda mantarım ve soğanım kavrulurken şimdi 250 gram kıymam vardı. Bu kıymamın üzerine 4'te 1 oranında galeta ununu ilave ediyorum. Şöyle baharatlarımı da koyuyorum. Tuzumun bir kısmını bırakıyorum. Bunu diğer karışıma ilave edeceğim. Şöyle. Evet, şimdi bunu güzelce yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum köftemi şöyle bir yağlı kağıt seriyorum tezgahımın üzerine. Şunu şöyle. Sonra bu yağlı kağıdı şöyle üzerine kapatıyorum. Ve bunu merdane ile inceltiyorum.
İnceltmiş olduğum köftemi şöyle açıyorum. Sonra bunu karelere böleceğim ya da dikdörtgenler şeklinde. Zaten dikdörtgen şeklinde açmaya çalıştım. Şöyle köfteler keseceğim ondan. Şimdi tavadaki karışımım oldu. Bunu hemen şu köfteyi yoğurduğum kabın içerisine alıyorum. Aynı tavanın içerisinde bu hazırlamış olduğum yağlı kağıdın üzerindeki köftelerimi çok az şöyle bir çevirttireceğim. Köftelerimizi tavamızda birazcık kızarttık. Çok pişirmiyoruz. Şimdi kremamız vardı kullanacağımız. Şöyle tepsimin dibine kremamı yaydırıyorum. Kremamı tepsime yaydırdım. Patatesimi ince cipslik şekilde olacak şekilde şöyle ince ince doğradım. Şimdi onları diziyorum. Sonra mantarlı karışımımdan arasına döşüyorum. Şimdi mantarlı karışımın yarısını koydum. Köftelerimi diziyorum üzerine. İki kat şeklinde yapacağım. Yarım yarım. Köftelerimi dizdikten sonra yine patatesimi koyuyorum. Geriye kalan mantarlı sosumu da yayıyorum. Ve üzerine geri kalan kremamı yayacağım. Üzerine kalan kremamı yaydım ve köfteyi o ezdiğim yağlı kağıdımla birlikte önce onu koyuyorum. Sonra alüminyum folyomu kapatıyorum. 180 derecelik fırında 35-40 dakika pişiriyorum. Yemeğim tam 40 dakika fırında durdu. Pişirdim. Şu anda açıyorum. Evet. Görüntü bu şekilde. Koku mis gibi. Süper. İnşallah sizler de yapıp beğenirsiniz. Afiyetle yersiniz. Yazgi Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.